Turkcell E yüz yetmiş altı G model modemimizi cihazımıza yerleştiriyoruz. Buradan menü, ayarlar, kablosuz özelliği ve ağlar, mobil ağlar, erişim noktası adları, yukarıdaki çizgili yerden yeni A P N yapıyoruz. Ad bölümüne Turkcell yazıyoruz. A P N kısmına internet yazıp tamam diyoruz. Buradan sonra M N C ve M C C ayarları otomatik olarak yükleniyor. Kimlik doğrulama türünü de P A P yaparak, e, internet, Turkcell Vınn'la interneti çalıştırabiliyoruz.